Sizlere Cuma günü diş hekimi bir hocamızdan, Osman Gümrü hocamızdan Sözcü gazetesindeki yazısı üzerine bir bilgi aktarmıştım. Çok zorunlu olmadıkça diş tedavisine gitmeyin demiştim. Ha tabii ki çürüğünüz vardır, kanal tedaviniz vardır, acildir ve onu yaptırırsınız. Gereken her türlü tedbiri hocalar da alır, sizler de alırsınız. Fakat çok acil değilse gitmeyin demiştim. Sonrasında diş hekimleri, odaları veya pek çok başka meslek örgütünden de bu konularda yorumlar ve görüşler geldi. Onların ilkini şimdi huzurlarınıza getiriyoruz.
Türk Dişhekimleri Birliği olarak halkımıza güvence veriyoruz. Almış olduğumuz eğitim gereği biz diş hekimleri enfeksiyondan korunma yöntemlerini en iyi bilen ve uygulayan meslek grubuyuz. Pandemi dönemi boyunca uluslararası literatür ve Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun belirlediği kurallar çerçevesinde halkımızın sağ-, sağlığa ulaşma hakkı açısından tüm diş tedavilerini yaptık ve yapmaktayız. Sağlık bir bütündür. Ağız diş sağlığı bu bütünün ayrılmaz bir parçasıdır. Biz diş hekimleri halkın sağlığını koruma önceliği görevimizi de hiçbir zaman unutmadan tüm diş tedavilerini yapmaktayız. Halkımız rahatlıkla diş tedavilerini yaptırabilmektedir.